Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Tedaviden Buğra. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Happy Wheels serisine başlıyorum. Hemen zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Şuradan Browse Levels. Böyle. Şuradan günün en çok oynananlarına, pardon. Şuradan Play Count. Günün en çok oynananlarını yapalım. Hepsini oynayacağım arkadaşlar. Hepsini dedim oynayabildiğim kadar. Oo, dur. Dur lan, yeni geldim daha. Böyle tak. Hadi be, tutamadım. Hadi be. Z ile değil mi? Z ile mi tutuyorduk? Bir dakika, Z ile mi? Bir dakika. Z ile miydi? Bir dakika bakalım. Aynen. Space'le galiba. Aynen. Hop. Hadi be. Yapacağım abi. Hadi. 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 Abi. Kendim basket girdim, top girmedi ya. Hadi. Oh yeah. Ters dönüm. Son. Abi son. Hadi. Yeah, victory. Hemen. Exit to menu. Pinball. Bizim yakışıklı dayım. Hadi. Sorry. Sorry. Menü. Pardon. Böyle bir şey oldu ama. Önemli değil. Neyse, şunu oynama. Pogo jump. Pogo. Pogo jump. Tamam. Böyle. Arkadaşlar, gelmesini istediğiniz serileri videonun altına yorum olarak yazarsanız, bir de Happy Wheels videolarının devamı için bu video 5 like arkadaşlar. Happy Wheels videoların devamı gelir. Hadi hadi hadi. Ok. Helal kafa. Ezilmeyen kafa. Abi. Hadi Pogo, hadi adamsın. Hadi. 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 Hadi abi. Pogo'nun şeyi ya. Şuraya bak abi. Geçiyorum da. Yine kardeşim yanımda. <laughs> Her videoda olduğu gibi.
Oy.
Bu videoda arkadaşlar konu konuşacağım. Neden video çekiyoruz? Bu konuyu konuşacağım. Artık Happy Wheels videolarında ve Hunger Games videolarında böyle konu olacak. Şu an kanalımızda Hunger Games videosu mevcut değil ama gelecek. İşte sus Yunus. Tamam, videodayım bak. Heh. Biz neden video çekiyoruz? Arkadaşlar, bizim yaşımızla alay edenler olmuş.
Sizin yaşınız kaç, başınız kaç video falan çekiyorsunuz. Arkadaşlar tüm bu ünlü YouTuber'lar filan annesinin karnından böyle çok güzel bir video çekerek çıkmadı tabii ki. Onlar da bizim gibi çok küçük bir kanal. Videolara 5 like falan isteyen bir kanaldı önceden. Ama şimdi kaç? 500 bin like isteyen var ya Türk YouTuber'lar. 500 bin like. Düşünün arkadaşlar. Aa bak <laughs> bir de YouTube şeyi. Teşekkürler. Bir de düşünün arkadaşlar. Biz 5 like istiyoruz. Adamlar 500 bin like. Düşünün. Onların hepsi de böyle başlamadı yani. Direkt kanalını açtığında 5000 like istemiyorlardı. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım burada. Bu ne abi? İşte arkadaşlar böyle. Peki asıl konumuz bu şeydi işte. Ben Efe ile birlikte arkadaşlar biz eğleniyoruz oyun videosu çekerken. Sizi de eğlendirmek için böyle bir video çekme işine şey yaptık. Öl. Hadi adamsın. Sen de öl. Dur, win. Win'i kazanacağım. Abi kendime batırmayayım da. Hemen bir tane al. At bunları. Heh. Hadi. Hadi. Abi. Hadi. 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 Justin Bieber. Oo, Bieber Storm. Hayır. Orada kal. Bir kere daha oynayacağım. İşte arkadaşlar biz Minecraft videosu şey yaparken, oynarken çok eğleniyoruz. Yani oha. Sizi de eğlendirmek için böyle bir video işine başvurduk. Kanalımızda peki şimdi hangi seriler olacak? Kanalım hakkında birazcık daha konuşayım. Kanalımız hakkında. Kanalımızda arkadaşlar Unturned serisine başlayacağız. Böyle bir seri planımız var. Ondan sonra dediğim gibi Happy Wheels çekeceğiz. Hop headshot. Efe de çekecek Happy Wheels. Bölüm bölüm çekeceğiz işte bir şeyler.
Beş.
Abi. Love'ım ya.
Beş. Beş. Hop.
Mesela birinci bölümü ben çektim. Belki üçüncü bölümü falan o çeker veya ikiyi. Ve baba oğul. Arkada velet. Hadi. Of abi. A. Fake attı. A.
Ben.
Abi.
Sen.
Buna niye şey verirsiniz ki? 5 puan. Şuradan bir Pogo Fight oynayacağım ya. Ya da Sword, Sword. Throw. Search. Birazcık throw oynayalım değil mi? Hadi. Aa, bu da ezecek değil mi? Şimdi makinesi.
Hadi. Bu ne?
Lan sen basan beni.
What? Bunun amacı ne? Anlamadım. Aha. Throw the ball. Bırak. Heh. Hadi. Hadi. Of of. Oha abi. 1 milyon. 1 milyon değil. 1 trilyonu vurdum. Oh yeah. Ama kazanamadık. Throw the balls. Bu adam full boss ya. Aa, yanlışlıkla zıpladı. Tekrar. Zıpladım yanlışlıkla. Hadi. Hadi. Gel buraya. Top buraya gel. Top. Hadi.
Oy.
Abi. Abi. Abi ciddi misin? Hadi. 200. Hadi. Gel buraya. 10. Tekrar.
Oy.
Hadi basket atacağım abi. İnanıyorum. Hadi. Hadi. 150. Gel buraya. 5. Gel. Sen gel. Hadi. Hadi. 150. 5. 150. 300. 310 puan. Çok güzel matematiğim var. 355. Abi bildiğin buradan aldım elimle. Buraya bıraktım ya. Hiç atma falan yok. Direkt bıraktım. Arkadaşlar Happy Wheels videoları 15 dakika olacak. Şu an kaç dakika olmuş? Şu an 10 dakika, 8 dakika olmuş. Abi abi. Ağır çekim mi bu? Hadi. Oh yeah. Oha abi. Çok çok hiç hoş durmadı.
Oh yeah.
Şu pogocu adam hiç hoş durmadı orada.
Oh yeah.
Abi. Hiç hoş durmadı vallahi. Abi çok kastı. Çıkıyorum ben. Şöyle bir reklam da vermiş olalım. Şuradan Ball throw oynayacağım ya. Ball throw. Lan. Heh. Tamam. Hepsini oynayacağım. Bunu oynadık. Bunu oynadık. Ekstra hemen. Hadi. Gel buraya. Ben D atı vururum ya. Hemen önüm. Lan. Lan. Niye tutmuyor bu? Hadi.
Ha, space değil mi? Sorry. Öyle. Hadi. Kill team'i. Aa, team öldü. Velet. Ölsün. İlk top daha. <laughs> Full veledi öldürmek için atarım. <laughs> Kill team dead baba. Kill team. Abi. Abi yapma. Hayır. Olamaz. Tekrar. Abi. Direkt geldik Deyat'ı vurduk ya. Hadi. Kill team'i yeah. Gel buraya. Top top top, Deyat'a düşme. Deyat'a düşme. Ha, adamsın. Oo. Böyle. Böyle at. Abi son. Vallahi son. Ama eğlence. Oo. Help. Yes be, annem için. Yes be. Ben yine ama olmasa vuruyordum ha. Lan. Heh. Abi. Hayır. Oh yeah. Win. GG easy. Abi easy. <laughs> Burada kaldı. Abi yardım. Help. Help me. Ben kazanmak istemiştim. Kazanmak istemiştim. Sadece kazanmak istemiştim. Abi. Shit fail. O 4 top. Help 3 balls. Adamsın. Abi. Hayır. Oha, ölmedim. GG abi. Server trolledim. Deat dedi. Tamam. Trollememiş. Lan. 4 boss adamım. Tamam değil. 3 boss adamım. Win. Hadi be. 2 boss. O win çok zor abi. Tabi ben yine. O abi tam boom headshot. Hadi. Hadi.
Hayır. Hayır.
Son. Ama çok eğlenceli ya. Gel buraya. Havada tuttum be. Yes be, annem için. Hadi. Hadi.
Hayır. Jetpack'e tutunamıyor muyuz? Ben buraya tutunacağım. Biraz kas yapalım. Hayır, kolum koptu. Kolum koptu. Hayır. Abi koldaki simetriye bak. Hayır. Oh yeah. Hadi abi hadi. Ben şu jetpack'e tutunacağım, gideceğim. Bak ne dedim? Boom headshot. Kardeşim gülmelerde. Bir dakika, telefonuma mesaj geldi. Siz duymamışsındır büyük ihtimal. Hadi abi. Tamam hadi hadi cıvıtma ya. Allah'ım ya. Hayvan gibi jetpack yapıyorsunuz ya. Biriniz ağza, biriniz buruna. Birinizin nerede geldiği belli değil. Tamam. Bu kadar yeter. Son bir el oynayıp bitiririm. Aynen son bir tane. Artı 13 balls mu? Abi ben niye hep D atı vuruyorum? Hayır. Bitirmiştim. Yo. Aa! Yeter ama. Hadi abi. Gitme gitme de. Oh. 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 Topla hiç hoş pozisyonda değiliz topta. Deata, Deat, hadi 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 top. Top. Heh, adamsın. Öyle. O kadar kurtulduk ya. Boşuna mı kurtulduk? Hadi gel buraya. Hadi. Deat'a girmeyeceğim. Adam ol. Oh yes. 5 balls. Oh yeah. Abi. Hayır. Hayır. Boom headshot. Hadi lan. Hadi şimdi başlıyorum lan. Oh. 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 Abi. Fail'ı gördünüz mü? Hayır gelme gelme. Oh yeah. Kas yap. Kas yap. Kas yap adamı. Adamım kas yap. Kas yap. Tamam. Hayır. O. Oha. Oh yeah. Lan. Tamam. Lan. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Hadi. Oh hadi kay kay kay. Sok bacağı sok bacağı. Sok bacağı hadi. Hadi sok bacağı. Sok. Sok bacağı dedim. Hadi hadi adamsın adamsın. Yavaş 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 yavaş. GG easy. Oo, en sevdiğim abi. Kılıçlara kaldıramıyorum. Çok ağırlar. Bırak. Hayır. Abi. Abi. Abi.
Hayır. Hayır. Tab. Heh. Tamam. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar. Daha çok Happy Wheels videosu istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.